Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Brawl Stars oynayacağız. Her zaman arkadaşım Kemal'le oynuyorduk. Şimdi arkadaşım Muhammed'le oynayacağız. Bakalım nasıl bir video olacak. Hemen savaş topundan başlayalım. Hazır ver Muhammed. Verdin mi?
Tamam verdim.
Tamam.
Şimdi ben Profesör'e giren girmedim ama.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Arkadaşlar aslında arkadaşımın hesabı daha da iyi ama 8000 işte 7 3000 4000 kupalık hesapları var. Fakat şu an onlardan oynayamıyor. Ban falan yedi.
Supercell'den ban yedim.
Ama bu kadar da olmaz Muhammed ya. Supercell'den ban yemek ne demek?
O şeyde de oluyor ha. Yani bekleme. Eğer oyunda hiç hareket etmezsen oluyor. Mesela nasıl diyeyim, oyuna çok girip çıkarsan oluyor.
Aynen. Sen de oyuna çok girip çıktığından oldu herhalde.
Aynen benimkisi öyle oldu. Yoksa ben çok hiç beklemem. O maçta direkt adamlara dalıyorum.
Bu arada biz ilk kupamızı kastık.
Evet ben 95 kupayım. Yani videodan önce de kastığımız için yani kupamız ne var?
Aynen. Devam edelim. Savaş topu mu yoksa knockout mu?
Sıcak bölge knockout girelim bence.
Tamam, knockout girelim.
Tamam ben hangi karakteri seçeyim ya? Gold mu seçsem?
Sen önereyim. Önereyim. Dur önereyim.
Tamam öner.
Ay bu değil, yanlış önerdim. Yanlış önerdim, yanlış.
Ha senin görevin vardı. Üç karakterden birini öner. Ha Nita seçeyim.
Nita seç.
Seç. Ben ama nakavtlar her yeri kasıp kavururum ha El Primo'yla. Ama neyse bu sefer Nita ile oynayacağım.
Tamam. Deneyelim. Bunu da deneyelim.
Yani El Primo'da yakından sıktığı için riskli oluyor. Aaa Raf var. Yenileceğiz.
Raf var ya. Albay Raf'ı yenelim mi?
Yeneriz ya. Ben şuradan keseceğim zaten onu. O kolay yedi.
İnşallah. İnşallah yeneceğiz ama.
Kerem bu rafı yeni çıkartmış ha. O yüzden 575 sıkıyor.
Ya bu ne yapıyor ya?
Arkadaşlar bakın bu videonun şerefine şey yaptığımız için yani güzel bir like sayısı gelsin.
Aynen, güzel bir like sayısı gelsin.
Güzel bir like sayısı gelirse yine alırım ben.
Ben seni çağıracağım, sen gelmeyeceksin.
<laughs> Onunla biz gittiniz mi lan?
Hepimiz gittik. Ya menüz.
Yani şu raf Allah belanı. Tamam.
Abi duvardan geçti onun atması. Kerem onun atması duvardan geçti.
Evet, ben de gördüm.
Koltuğun şeyi duvardan geçti.
Ya ben görmeden savaşıyorum ya. Hemen direkt ölüyorum. Ben seninle konuşmaya dalıyorum.
Bende de o bazen oluyor. O bende de bazen.
Ben seninle konuşmaya dalıyorum.
Ya böyle Kerem hiç güven olmuyor. Ben de bir savaşta, ben çift hesaplaşma falan seçiyorum. Takım arkadaşlarımda hiç güven olmuyor.
Aynen, birazdan çift hesaplaşma prolarını göreceksiniz.
Evet, yes. Ama ben Mustafa Kemal'den pro muyum sence?
Sen onu bilmiyorum ama bence eşitsiniz.
Arkadaşlar bir kere de bir video çekmiş yani bir kere video çekmişti Kerem. Orada da zombiyle Pikachu'yu görmüşsünüzdür.
Aynen. Bence çift hesaplaşma. Aynen, çift hesaplaşma seçiyorum.
Tamam. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki bunların neden adı aynı? Yani öyle şeysine taktiğine koyduk.
Aynen, taktiğine koyuyoruz.
Taktik.
Ben Colette seçiyorum. Görevim yok ama iyidir.
Colette şaka. Tamam, ben El Primo seçersem her yeri kasıp kavururum. O yüzden seçiyorum. Hatırladım Kerem bundan iki maç bundan şey olduğu zaman bir tane çift hesaplaşma girmiştik. Ben işlerine
Sen El Primo ile hepsini dağıtmıştın.
5-6 kişi yanındaki. Aynen.
Ama Colette'in vuruşlarında bir vurdu mu diğeri daha az gidiyor.
Aynen. Ya beni Brock kesecek.
Ne?
Kerem.
Efendim?
Sen diğer telefonu bence biraz yana götür.
Aynen, dur götürdüm zaten.
Sesim yankılanıyor çünkü.
Yok ya, çok yankılanmıyor.
Bende çok yankılanıyor.
Bende yankılanmıyor ama.
<laughs> Ben şöyle aldım.
Ben Barley aldım.
Ne?
Barley aldım. Sen görürsün, ben Barley prosuyum.
Barley.
Çok oynamam ama proluyumdur Barley.
O zaman niye Barley Pro'sun sen, senin rütben 13?
Ya ben çok oynamıyorum.
Ben bak şimdi uzanarak gireceğim. Acaba bakan telefonu tam elime almadan oynayacağım.
Frank'le Pam var burada, gel.
Ama dur, burada da Spike var. Ben Spike'ı keseceğim.
Ya Frank'i kesiyorum ben şu an, gel ha.
Spike. Ben Spike'ı aldım, gördün.
Görmedim de Frank'le Pam bana giriyor. El Fatiha'mı okuyorlar. Frank'i aldım. Frank'i herhalde aldım.
Öldü.
Son anda herhalde Frank'i aldım ama Pam'i alamadım.
Aa bak o tam burada. Bak o tam burada.
Demek Frank ölmüş.
Hadi bakayım, ittirdim.
Frank öl.
İttirdim. O da Alole benim öldürdüğüm Spike. Ay. Ay beni. Ay Spike beni çok yavaşlattı.
Gel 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 gel. Ya çok zorluyorlar adamlar ya.
Aynen abi.
Şu an birini alsak bile bize avantaj olacak.
Ay bana daldılar, bana daldılar. Çok kötü daldılar.
Enerjilere bakabilir misin?
Yani şu an ne oldu hiçbir şey anlamadım. Seç savaş topunu ya, ne oluyor abi?
Aynen dur. Ben savaş topunda proydum lan. Hatırladım şimdi. Ben savaş topunda Barley ile proyum.
<laughs> Ama Mustafa Kemal bir kere hatırladım, noob gibi oynadı.
Aynen ya.
O çok kötü olmuştu ha. Bak böyle gibi bak şeyden iyi bak. Şeyden iyi yapıyor yapmıştı.
Ben de bir kere çok kötü oynamıştım.
Hayır. Hayır beni kesti Zeki.
Ben bir kere öyle noob oynamıştım ki.
Dur biraz seni öldüreceğim. Hayır Sprout, hayır. Sprout. O tuttum topu. Sonra kalenin ucuna girmiştir, ben kaleden uzaklaştırayım. Aa! Hayır kestiler. Olamıyorum ya. Hayallerime mani. Geliyorum ben. Selamun aleyküm.
Muhammed ben niye iyiyim demiştim, söyleyeyim mi?
İşte.
Muhammed dondum. Dondun mu Muhammed? Muhammed sesin gelmiyor. Başlattım. Evet arkadaşlar, bir sorun oluştuğu için oyunu şey yaptık. Videoyu durdurduk. Devam edeceğiz. Muhammed istersen bu sefer birlikte kapışalım dostluk savaşında.
Tamam olur. Yapalım.
Dur hemen ben oluşturuyorum.
Tamam. Bir şey diyeceğim, ben Supercell'i resmen kandırdım ha.
Oluşturdum seni de. Nasıl?
Supercell'e yaşımı 32 yaptım. <laughs>
E ben de yapıyorum. Bunda ne var?
Ben bir kere yaşımı kaç yaptım?
Kaç?
60 yaş üzeri. <laughs>
Tamam yaş konuşmayalım. Devam edelim de. Hangi haritada kapışalım seninle?
Tamam ben bir haritayı bulayım. Vay vay vay, yeni haritalar gelmiş ha.
Hayır. Çift hesaplaşmada bir... Tamam da çift hesaplaşmada 1'den 15'e kadar bir sayı söyle.
1'den 15'e kadar.
Evet.
8.
Ada işgali oynuyoruz.
Tamam, en sevdiğim haritada.
Ama benim de affetmediğim haritada.
Ama benim de çok pro oynadığım haritada.
Tek bir botu açıyorum.
Neden?
Ya da hepsini açayım mı?
Hepsini kapa. Hepsini. Senle ben vs girelim.
Yo. Ya da girelim, hadi girelim. Seni kıramam.
Hadi hadi. Önümüzdeki maç bütün botları aç. Tamam.
Yo, birkaç bot açacağım. Hepsini değil.
Tamam ama benim söylediğim ki şey cümle çok anlamlı oldu. Dedi ki önümüzdeki maç bütün botları aç.
Aynen.
Ya abi ben anlamıyorum neden dakikada bir bana eğitim bölümü gibi gösteriyor.
Yalnız ben seni yeneceğim.
Ben seni yeneceğim. Ne seçtim ben? Gold seçtim.
Allah. Edgar.
Allah! Sıçtık. Sen Edgar seçmişsin. Sıçtık.
Bu haritada ben Edgar'la proyum.
Allah kaç! Ben o zaman enerji kasmaya başlayayım.
Bence de.
Yoksa tek yedirteceksin. Gel. Gel Keremciğim gel. Gel şuraya gel. Ay kaç. Aa, Edgar var peşimde.
Efendim?
Gel şu meydana gel. Meydana seni keseceğim burada. Gel meydana gel erkek sen. Hadi bak.
Ama böyle bir adaletlilik de yok ki.
Hadi gel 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 gel. Keseceğim seni, keseceğim seni, keseceğim Ay, o da... Hayır, benim internet gitti, benim internet gitti.
Ha, ama yendim.
Dur bu sefer karakterleri aynı seçelim. Tamam mı?
Tamam ama son elimiz çünkü video çok uzuyor.
Tamam.
Hangi karakteri seçelim?
Şöyle.
Shelly.
Seçtim ben.
Bir daha 1'den 15'e kadar bir sayı söyle.
Tamam dur ben ilk başta şu aksesuarı seçeyim de tamam. Bulayım. 10.
10. Tamam. 10, 10.
Yani karanlık geçti ha.
Bakarak mı söyledin?
Evet.
Bakmadan söyleyeceksin.
<laughs> Tamam 10 gün o zaman. Tamam 15.
O zaman The Galaxy oynuyoruz.
Hayır sen İngilizce dersinden sıfır mı aldın arkadaşım? D Galaxy. D Galaxy.
Aynen.
<laughs> İngilizce dersine o kadar girip çıkıyoruz.
Bence bu kadar. Bir tane daha botu kapatıyorum. Diğerlerinin hepsi açık.
Açık kalsın, onların hepsini çekeceğim. Verdim ben hazırı.
Ben de verdim.
Ben hazır'a başlıyoruz.
Son elimizi kim kazanacak acaba?
Tamam. Evlat çok kötü, çok kötü bir baltaya saplandın. Şimdi birazdan ölmeye hazır ol.
Bot 4 yanımda ya.
Hemen benim yanımda iki bot var. Bu ne ya? Oğlum ama kim yapmışsa botları çok güçlendirmiş ha.
Yeni güncellemede botlar biraz çürüdü.
Poco yedim ben. Barley. Ama ben Barley'e kesildim.
Nasıl?
Ya Barley'nin enerjisi 10'da 10.
Ne? 10 mu?
Barley. Evet.
Ben de kendime bilerek öldürüyorum.
Ya botları kapat, bunları kim yapmışsa çok güçlendirmiş.
Çok tekrar video çek. Tekrar video çekin.
Kerem.
Efendim Muhammed.
Ya ama kim Supercell bunları çok güçlendirmiş. Değil mi?
Aynen. Muhammed hadi videoyu bitirelim mi?
Bitirelim.
Arkadaşlar görüşürüz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.